Walk in the dance, brand new shades on. On the floor, all the gyal them a step on.
Alo Batu, ne yapıyorsun?
Thing we a blaze on.
Hitcon. What the fuck?
What?
Vay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci Mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Narkotikler hani neredeler? Daha kızlar tabaklar neredeler? Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
İstanbul elimin kiridir ama ona harbiden paha biçilmez dostum. Sallanan masada içilir ama sallanan adamla içilmez dostum. El Chavo sakat biridir, listenin biridir, sırtlarına düşmez postum. Her zaman beni denedin denedin ama ben bu yarışı dünden koştum. Yeni çocuklar unutmasınlar, hepsine iyiliğim dokunuyor bazen. Sırtıma basmayı hayal edemezsin, ben gelince konular kapanıyor zaten.
Anneni yolda mı buldun ki ne sarılıyorsun, buna var mı bahane? Neden ünlü olanlar gülmüş ağlar, neden bir tek bize kuruluyor alem?
Parti patlar hep GNG'den, parti patlar hep GNG'den, parti patlar hep GNG'den. GNG'den, parti patlar hep GNG'den, parti patlar hep GNG'den, parti patlar hep GNG'den. GNG'den var hepsine vaktim artık ve bolca. Taktım designer pantolda Dolce. Almasa adımı o kahrından ölecek. Gideceğim illeri var bundan önce. Uyku bile uyumaz yüzümü görünce. Anca bir videoda saçmalarsın. Aynen kardeşim sen tamamsın. Bana bir şey olmaz sen yanarsın. Atladım arabaya yandı cadde. Yaptım kütle fitness aynı saatte. Merve'lerde değil ekmeğimdeyim. Bir sene sustum fame aynı yerde. Sen nerede ben neredeyim? Konum at konum her yerdeyim. Yorum at mesaj at dillerdeyim. Bildiğim bileli gündemdeyim.
Benle sidik yarışına girme. Öyle bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e.